Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte YouTube'da arkadaş ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. YouTube ücretli üyeliğinize ilişkin Google hesabınızda oturum açın. YouTube uygulamasına profil resminizin satın alınanlar ve üyelikleri dokunun. Aile paylaşım ayarlarının yanında düzenleye dokunun. Aile üyelerini davet et dokunduğunuzda arkadaş ekleme işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.